Bu başka ayet aklıma geliyor. Onlar salatını zayi ettiler. Ne demek?
Evet.
Salatı zayi etmek ne demek? Bütün İslam alimleri toplansın bana bunu anlatsın. Salatın zayi edilmesi şudur. Bakın. Gerçek anlamından çıkarılıp, yani Nasrettin Hoca'nın bir fıkrası var. Leyleğe demiş ki ya sen kuşa benzemiyorsun, gagan uzun, orayı kesmiş, bacaklarını kesmiş, şimdi kuşa benzedin demiş. Şimdi her şeyi kuşa çevirmişler. Yani ritüellerle hakikatten uzaklaşınca o kimyasal formül çalışmıyor. Hani tevhid ne demek? Tevhid kavramına gelelim. Tevhid şudur. Yekpare bir toplum haline gelmektir.
Evet.
Yetmez, sadece insanları içermez tevhid. Hayvanlarla da uyum içinde, toprakla da, havayla da, suyla da uyum içinde olmak demektir. Yekpare bir kullar zümresi. Yani ümmetler. Rabbim Kur'an'da kuşlara da ümmet diyor mesela.
Evet.
Dolayısıyla bunun bütün ümmetlerin tek bir ümmet olması. Ayet-i kerimede diyor ki sizleri tek bir ümmet olarak görmek istiyorum. Anlatabiliyor muyum? Siz tek bir ümmetsiniz diyor. Tevhid bu demek. Yani kuşlarla, böceklerle, efendim karıncayla, her şeyle uyum içinde, ahenk içinde yaşamayı öğreten şey ilahi nizamdır. İlahi nizam ve ölçüyü bilen kişi tevhidi sağlar. O zaman nedir şu anda? Kavmimize bakalım. Tevhid var mı? Hayır.
Maalesef.
Ehli sünnet içinde bile 100 tane fırka bulabilirsin. Ehli sünnet içinde. Ehli şia içinde 100 tane fırka bulabilirsin. Niye? Onların bilgileri birleştirmiyor. Ve zaman içinde görecekler ki Berrak Ahiler bütün kavmi yekpare haline getirecek. Çünkü yanlış formülü varsa, çimento gerçek değilse o çimento beton yapmaz. Ama hakiki bir çimento kullandığında top farklılıklar da olsa, taşlar farklı kimyaya, muhtevaya, minerallere sahip olsa da onların arasına koyduğun gerçek bir çimento onları yekpare haline getirir. Burada durduruyorum, çok konuştum, söz sende.
Ağzına yüreğine sağlık Talat abi. Şimdi ben de başımı kaldırıp etrafa baktığımda çok farklı mezhepler görüyorum. Mezhep içinde yollar görüyorum. Farklı farklı fraksiyonlar görüyorum. Onlar dahi kendi içlerinde bir çimento oluşturup da yani tutunamamışlar. Kaldı ki diğer şekilde nasıl olacak mümkün değil. İşte tüm insanlığı, tüm varlık alemini bir arada tutacak olan hakikat ilmidir. Bu ilim de dediğin gibi Rabbimizin katından gelir. Kitaplarda okunarak öğrenecek bir şey değildir bu, öğrenilecek bir şey değildir bu. Birlik ve tevhid budur. Tüm varlık alemiyle eşit olduğunu bilmektir. Sevgi, saygı içerisinde olabilmeyi, birlikte yaşayabilmeyi, o ortak noktaları yakalayabilmeyi Bilmektir, bulmaktır ve bunu Rabbin rızası için yapmaktır. Çünkü Rabbimiz der ki alem içinde alemsiniz. Yani hepiniz farklı farklı ezgilersiniz. Bir araya geldiğinizde melodiniz en güzel melodi olacak der. İnsan bunu yapmalıdır. Verdiği söz de budur, fıtratı da budur esasında. Lakin bugün şunu da düşündüm. Ne kadar çok fırkalaşma olursa ki Mushaf'ta da yanlış hatırlamıyorsam şey diyor, senin dinini fırkalara bölenlerle işin olmaz. Onların işi bize kalmıştır. Rabbimiz asla bölünme taraftarı değildir. Parçalanma taraftarı değildir. İşte her bölünen kendi içinde bir takım kurallar uydurur. Helaller, haramlar daireleri çizerler ve insanlara bunu dayatırlar. İnsanlara bunu cennet pazarlığıyla dayatırlar hem de verirler ve insanlar da maalesef ki buna kanarlar. Buna kanan insanlar hakikatten uzaklaşırlar. Rabbi ile arasına başka insanları koydukça, zikirleri, şekilleri, ritüelleri koydukça hakikatten koparlar. Hakikatten kopan insanlar, hakikatten kopan toplumlar, kavimler bir müddet sonra çürümeye başlarlar ve yok oluşa doğru giderler. Ama Rabbimiz büyük rahmet ve merhamet sahibidir. İşte tam da o anda uyarıcılarını gönderir, kullarını uyarmak ister ve onlara bir süre tanır. Bu da hemen olacak diye değil, bir süre tanır. Gene yani rahmetiyle, merhametiyle uyarır, der ki bakın hakikat o zannettiğiniz atalar dini değildir. O ritüeller, o şekiller, kendinize vurduğunuz prangalar değildir. Hakikat ilmi benim indirdiğimdir. Ben size özgürlük veririm. İradenize müdahale etmem. Dosdoğru gelin. Sevgiyle, takva ile, tevhid ile. Bunu öğretir Rabbimiz.